Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün size çok garip bir şey anlatacağım. Hem de Brawl Stars oynarken. Çünkü bir yandan savaşmak ve bir yandan hikaye anlatmak, olan şeyleri anlatmak daha iyi. Goril Joe'ya ne olduğunu merak ediyordunuz. Hem onu anlatacağım hem de oyun oynayacağım.
Merhaba, ben Ayıcek de Goril Joe'nun sahibi NamenWy. Beni çoğunuz ilk defa görmüş olabilirler ama bu bizim için bir sorun olmamalı, değil mi? Yakında ben de kendimi size tanıtacağım. Biz sizleri çok seviyoruz. Sizin desteğinizle var olduğumuzun da farkındayız. Ayıcek ve Goril Joe sizi çok seviyordu. Gerçi Goril Joe ne kadar da kayıp olsa da onu hala aramaya devam etsek de biz hala onu çok seviyoruz ve onu bulmayı umut ediyoruz. Özellikle Ayıcek size bayılıyor ve Ayıcek'in de bu ilk videosu olacak. Bu ilk videosu hatırına ona güzellik yapıp videoyu beğenip hype atarsanız ona çok büyük şevk olur. Çünkü o sizi çok seviyor. Siz onunla konuştuğu zaman o çok neşeli oluyor. O daha 5 yaşında bir ayıcık. Onun mutluluğu bizim mutluluğumuz. Desteğiniz için teşekkür ederiz.
Tım tım tım. Benim bir arkadaşım vardı Goril Joe. Hep birlikte oyun oynardık. Hatta o da buraya yayın açmaya gelirdi. Onu tanıyan herkes onu da severdi. Ben de onu çok severdim. Ama geçen günlerde Joe bir anda kayboldu ve kaybolduktan sonra onu aramaya koyuldum. Sahibime de haber vermiştim. Sahibimin de haberi yoktu bu olan şeylerden. Ha. Sahibimin de haberi yoktu. Ben de ormanda onu aramaya koyulmuştum. Ormanda aramaya koyulduktan sonra onun hep konduğu, yani orada doğduğu bir tane ağaç vardı. O ağaca doğru yanaştım ve ağacın tepesinde onu gördüm. Ama biraz garip davranıyordu. Bana bakıp beni gördü diye bağırıp kaçtı. O günden sonra bana ne haber verdi ne de oyuna girdi ya da yayın açtı. Çok tuhaf değil mi? Arkadaşlar sizce ne olmuş olabilir? Goril Joe neden benden kaçtı? Yoksa bir sırrı olabilir mi? Onu da bilmiyorum. Ben size her şeyi anlatacağım ama önce şu maçı kazanmam lazım. <laughs> Dım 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 dım. Önce bu maçı kazanmam gerekiyor. Bım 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 bım. Burada bir adam var mı? Burada bir adam yok. Burada Nani varmış. Nani beni öldürmeye çalışıyor ama ben onu öldüreceğim. Aa, atamadım. Ultim, aksesuarım boşa gitti. Bir canı kaldı onun. Bir canı kaldı. Aa, öldüremedim. Aa, oynayamıyorum. Çünkü ilk maçım.
Ölmüş olması lazım onun. Nasıl? Aa, ölmemiş. Ölmüyor. Hala hayatta. Tamam, sonunda öldü, başardık. Sonra kaldı Crow'la Nani kaldı sonra. Bence bunu yapabiliriz çünkü Brock'la Edgar'ımız daha güçlü ve ben de Piper olarak onları yardım edeceğim. Ah, ah, bana pufladı. Ben tek kalmak istemiyorum. Aa, hayır. Bunu istemiyorum. Çok kötü oynuyorum. Beni üzmeyin, olur mu? Ben böyle oynamamaya çalışıyorum ama ayı olduğum için oynayamıyorum. Başardım. Bunu kazandım. Gördünüz mü? Bunu kazandım. Neyse, konumuz neydi? Aa, burada bunu açacağım şimdi. Hazır mısınız? Güzel bir şey çıkarsa güzel, mutlu olacağım. Bu bir çıkmadı. Burada da kötü bir şey çıktı. Aa. Neyse, ben bir şey yapmadım Goril Joe'ya. Bir anda arkasını dönüp kaçmıştı. Sahibime de bunu haber vermişti. Sahibim de bayağı şaşırmıştı. Ne olduğunu anlamaya çalışıyordu ama o da aramaya koyuldu buraya gelip. Ama o da bulamadı. Biz de bulamadık. Goril Joe'yu kaybettik. Ama ben yine de Joe'yu bulmam lazım. Tek başıma yapabileceğim bir şey de değil. Siz beni destekliyor musunuz? Sizce Goril Joe'yu bulmaya devam edeyim mi? Yani aramaya çalışayım mı? Bir dahaki yayında belki size de daha güzel şeylerden bahsedeceğim. Belki onu bulduğumu ve gerçekten iyi olduğunu söyleyeceğim. Umarım böyle şeyler söylerim size. Benim arkadaşım beni davet ediyor. Yoksa mini game açacak. Dostluk savaşı oynayacağız. Bu dostluk savaşında ne alabilirim acaba? Her yere yakın bir yer. Yani yakın temaslı bir map olacak. Burada Piper oynayamam. Piper oynarsam beni puf ederler. <laughs> O yüzden Darryl oynamak istiyorum. Darryl oynamak istiyorum. Hadi herkes hazır versin. Buradaki herkes benim izleyicim. Siz de abone olup like atarsanız belki size de oynayabiliriz. Zaten her yayın oynuyoruz sizlerle birlikte. Brum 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 brum. Aa, giydik. Oyuna giydik. Oyuna giydik. Brum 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 brum. Hadi uyan. Öküz uyan. Uyanman gerekiyor. Sensiz bir yere gidemem. Uyanman gerekiyor. Aa. Arkadaşım uyuyakaldı. Arkadaşım uyuyakaldı. Ben şuradaki yükleri almaya başlayacağım. Ah, bana vuruyor. Bana vuruyor. Burada duralım mı? Arkadaşım geri gelmiş. Aa, ya ilk başta ölmek istememiştim ama. İlk başta ölmek istememiştim. Kim kazanacak merak ediyorum. Bakalım kim kazanacak. Varok 8 yüküyle Baba Pro ile savaşıyormuş ama hiç de savaşıyor gibi durmuyor. Çalıda pusuyor çünkü. Yukarıdan Duran Durbak ve Poyraz ikilisi var. Onlara Han tarafından bir darbe geldi. Han Arkadaşı puf edildi. Yok, arkadaşı değildi onun. Varox'u o takımda, doğru. Onu unuttum. <laughs> Bir yandan ortada Master'la Almond var. İkisi de etrafta geziyor. Han birisine vurdu. Han geri döndü. Almond canı az olduğu için geri kaçmaya başladı. Orada pusmaya mı başlayacak yoksa? Bir yandan Duran Durbak ve Poyraz ikilisini izliyoruz. Poyraz'ın 3 yükü var. Aa, Han tarafından kesildi Almond. Almond'u kesti. Yukarıda Baba Puyo ile Arda ikilisi var. Onlar biraz sıkıntı da yukarı sağ taraftan Duran Durbak Varox'u kesti. Han. Han Arda'yı da alacak gibiydi ama hayır, alamadı. Duran Durbak ve Arda ve Baba Pro ikilisi. Poyraz da bununla. Duran Durbak da Poyraz takım. Poyraz mı yoksa Arda mı kazanacak? Poyraz mı yoksa Arda mı kazanacak? Ah. Poyraz yakına girmeye çalışıyor ama giremedi ve Arda kazandı. Arda ve Baba Pio kazandı. Onları tebrik ediyoruz. Biraz da buz okey oynamak istiyorum. Siz de ister miydiniz? Ben çok seviyorum bunu oynamayı. Burada da Edgar oynayacağım. Kedilerle burada buz okey oynayacağız. Bım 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 bım. Hayır, hayır, hayır. Aa, gol yiyeceğiz sandım. Çok korktum. <laughs> Gol yemek istemiyorum. Kazanmak istiyorum. Kazanmak istiyorum. Hayır. Ha. Hayır. Bizi öldürmeye çalıştı. Öldürdü de gol atmaya çalıştı, atamadı. Aa, olmaması gereken şeyler oldu. Ama gol yemedik hala. Hala bir şansımız var. Hala bir şansımız var. Aa, beni öldürmeye çalışıyor. Piper da yukarıdan sıkıyor. İki şeyin arasında kaldım ben. Ne yapacağım? Aa, bana gelme. Aa, kaçtım. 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 Kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Bana gelmeye çalışıyorlar. Bana gelmeye çalışıyorlar. Aa, gol attık. Bunu başardık. Gördünüz mü? Gol attık. <laughs> Dim dip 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 dip. Gol attık, gol attık, gol attık. Şöyle bir tane uçsam şuraya. Piper'ı öldürebilir miyim? Piper'ı öldüreceğim. Aa, öldüremedim. Yetişemedim çünkü çok hızlıydı. Hah, gene gol attık. 2-0 öndeyiz. Miraç gol attı. Brum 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 brum. Ah. Gel buraya. Senden korkmuyorum. Senden korkmuyorum. Aa, yetişemedim. Aa, olmaması gereken şeyler oldu gene. Bakın. Gördünüz mü? Şanssızım ben. Yüzüme vuruyor. Şanssızım ben. Ama takımım gol attı. Öndeyiz.
Aa, nasıl öldüm ben? Gol yedik. Gol yedik. Nasıl oluyor bu? Hayır. Kazanmak istiyorum ben. Hiperim var. Hiperle uçacağım kafana. Oh, bu bir. Bu da iki olsun. Bu da iki. Ama ben öldürmedim olsun. He. Bım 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 bım. Aa. Olmaması gereken şeyler oldu gene. Ha, ne? Nasıl? 2-2 oldu. Son anda gol attı. Bunu nasıl yaptı? Aa, beraber olduk. Uzatmalara girdik, gördünüz mü? Aa, uzatmalara girdik. Ve buradan yenildik. Nasıl oldu bu? Buradan yenildik. Karşı taraf çok güzel oynadı. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Fazla oynadık, biraz konuştuk, biraz da oyun oynadık. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aa, davet atma, dur bir şey konuşuyorum burada. Ben sizi çok seviyorum. Benle oyun oynadığınız için, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.